Beyninizin bilmediğiniz 5 şaşırtıcı özelliği. Düşün, hisset, hatırla, unut, öğren. Bunların hepsi beynimizin gizemli gücünden geliyor. Ama bu muhteşem organın bazı yönleri var ki duysan inanmazsın. İşte insan beyninin sizi şaşırtacak 5 özelliği. Birinci beyin saniyede 11 milyon bilgiyi işler. Ama farkında olduğumuz kısmı sadece 40 civarındadır. Geri kalan bilinçaltımızda sessizce işlenir. İkinci beyin bir ampulü yakacak kadar elektrik üretir. Yaklaşık 20 watt. Beynimiz kelimenin tam anlamıyla parlak bir organ. Üçüncü uyurken bile aktiftir. Beyin uyurken gün içinde yaşananları analiz eder, duyguları işler ve hafızayı güçlendirir. Dördüncü iki yarım küre farklı işler yapar. Sol taraf mantık ve dil ile ilgilenirken sağ taraf sanat ve hayal gücünü yönetir. Ama birlikte çalışmadan hiçbir şey başaramazlar. Çocuk beyni, yetişkin beyni karşılaştırması, beşinci beyin kendini yeniden şekillendirebilir. Buna nöroplastisite denir. Öğrenmeye devam ettiğin sürece beynin de gelişmeye devam eder. İnsan beyni, evrimin bize sunduğu en büyük armağanlardan biri. Peki seni en çok hangi özellik şaşırttı? Yorumlara yaz, abone olmayı unutma.